Merhaba arkadaşlar Aşk Şehis kanalımın değerli izleyicileri Youtube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not olmayı başarmış. Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kaleleri sizlere özel olarak topladık. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de teziyle inçile, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında geç haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli Hoşça Hoşçakalın.